Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Oyuna büyük oyun etkinliği gelmiş. Ben de burada güzel bir içerik geldi aklıma. Aslına bakarsanız siz bayağı eğleneceksiniz de benim açımdan biraz sıkıntılı anlar olabilir. Çünkü cezalı e, bir oyun olacak bu bizim için. Cezalı kutu açılımı olacak daha doğrusu. E, büyük oyunda rastgele karakterlerimi kader çarkı belirleyecek. Ve eğer ki ben o karakterle birlikte e, boss da olabilirim. Şu beş kişiden biri de olabilirim. Kaybettiğim takdirde cezalı çarkı da çevireceğim. Ve oradan çıkan ceza artık neyse boynumuzun borcu efendim deyip cezamızı çekeceğiz. Bu arada cezalar konusunda şöyle söyleyeyim. Ee, ödüller kısmına baktığımızda ben bu kutuları bildiğiniz gibi aylardır biriktiriyorum. Hani bir videoda beraber eğlenip e, açmak için biriktiriyorum. Ben bunları yani hiçbir zaman açmadım. Ama bu videoda eğer ki kaybedersem e, hatta şimdi size bir cezaları göstermek istiyorum. Ekran şu anda dikey oldu. Yapacak bir şey yok ona. Uygulama dikey çünkü. E, gördüğünüz gibi iki tane çarkımız var. Birisi karakterler. Burada bayağı bütün karakterler yazıyor. Diğer tarafta da cezalarımız var. Ben şu anda cezaları size bir göstermek istiyorum. E, mesela döndürmek dediğimizde gördüğünüz gibi bir tane büyük kutu, üç tane büyük kutu ve bir mega kutu şeklinde üç çeşit ceza yazdım abi. Ben bunların hiçbirini çekmek istemiyorum. Çünkü o videomda açmak istiyorum tüm büyük kutuları. Burada sizlerle birlikte maalesef ceza yersek açmak zorunda kalacağım. İnşallah kaybetmem diyeceğim. Hiçbir şekilde kesme, hoplama, zıplama yapmayacağım. Neyse o yani. Videoda eğer beş, e, dört maç yapmayı düşünüyorum. dördünü de kazanırsam artık yapacak bir şey yok. Ceza çekmem yani. Hemen hatta buradayken sizlerle birlikte karakterler kısmına bir girişimizi yapalım. Döndürmek diyelim şöyle. Şöyle güzel bir U F O şeyi de var. Karakteri şöyle çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. İnşallah gelenle de boss olurum. Hani boss da olmak istiyorum. Bu dört maçtan birinden az boss ver. Ne olursun oyun bana. Ne veriyorsun abi? El Primo. El Primo ile boss olursam hapı yuttum dostlar diyorum. Hemen şimdi oyunumuza geçelim. Allah'ım ne olur boss verme. Ne olur boss verme. Oh be oğlum boss vermedi de karşımıza El Primo boss'u verdi. Çok güzel oldu bu benim için. Ceza çekmeyi asla istemiyorum. Bir de ilk başlangıçtan da ceza yersek yani ne bileyim ya. Vallahi çok kötü olur. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Bu arada bu bizim fark ettiyseniz yeni haritamız artık oyuna gelmiş. Mükemmel bence. Hani diğerlerinden zaten sıkılmıştık. Ee, burada bizim için çok iyi oldu. Onu da söyleyebilirim. Hemen şöyle bir vuruş. Bu arada hız yıldız gücünü aldım. Kafasına kafasına vuruyorum şöyle. Güzel. yüzde altmış beşe kadar düşürdük. Yalnız iyi oynuyor ha. Normalde El Primo'lar çok çabuk patlar burada ama. Ama yok ya. Buna karşı da kaybetmeyiz herhalde. Dynamike, e, bir tane Mortis var yanımızda. Hasarı sıfır olan bir arkadaş.
Hop kafana düş. Oğlum kaçtı ya. Hadi lan vurun şunu artık. Kaçıyor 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 kaçıyor. Shelly ultilerini boşa kullanma dostum. Onlar paradan daha değerli bir şey şu an bu oyunda. Hop yat aşağı yat aşağı yat aşağı. yüzde otuz beşe düşürdük. Bizim elemanlar birazcık hasar konusunda sıkıntı yaşıyor. Tamam çok güzel bir ultiydi lan. Mo-, e, Brock bayağı yargıladı orada. Mükemmel abi. Kaçma lan, gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. At ultini, yatırın aşağı şunu. Oğlum ölmüyorum ki. Eğer boss olsaydım şu anda kesin ben kaybetmiştim, haberiniz olsun yani. Ee, şimdi birazcık şanslı olduk burada. Cezamızı yemeyeceğiz. İnşallah altı bin dört yüz artık yok edersiniz diye tahmin ediyorum. Ve mükemmel bir şekilde ilk görevimiz tamamlandı. Ceza çekmeyeceğiz. Vallahi yapacak bir şey yok. Hemen şimdi cezalı çarka bir daha gidelim. Bakalım sıradaki karakterimiz ne olacak. Hemen şöyle çevir diyorum abi. Çevirdik. Bakalım inşallah şöyle boss olduğumda iyi bir etki yapabileceğim bir karakter gelir. Çünkü boss olmak istiyorum. Ne geliyor abi? Emz mi? Emz boss olarak çok iyi olur. Penny de olur. Penny de olur. Bak Penny de olur. Emz de olur. İkisi de boss'ta iyi. İnşallah boss verirsin oyun. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Allah'ım ne olursun bana bir tane boss gelsin. Şu Penny ile boss olup taretimle birlikte bunların canını okumak istiyorum. Hadi bakayım. Ah ulan yine. Neyse karşımızda en azından bir tane şey var. Ee, menzilli karakter var. Bunu bence yakabiliriz. İkinci vuruş ama denk gelen herkese tek atar diye düşünüyorum. İnşallah bize atmak yerine gider şu şeye kullanır. Frank'imize kullanır da. Burada abi bu. Aynen. Tamam tamam tamam. Güçlü vuruşu da bana kullandı. İyi güzel easy. Oo, aksesuarı var. Eyvah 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 eyvah. Oğlum aksesuarıyla birlikte bayağı sıkıntı çıkarabilir bu. Lan ne yapıyorsun Raf, gel buraya. Eyvah eyvah dostlar, hapı yuttuk. Bizim elemanlar satışta. <laughs> Eksi. Oğlum ya ceza yiyeceğiz. Vallahi ceza yiyeceğiz. Onu köşeye sıkıştırmamız lazım. Bir şekilde köşeye sıkıştırmamız lazım. Shelly bütün iş sende abi. Yap şuna bir şeyler. Yeme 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 yeme. Lan oğlum beni neden tek atıp öldürüyor sürekli bu? Hani kimseyi yaklaştırmıyor yanına. Oğlum bir çok güçlüymüş Bosken. yüzde yetmiş sekizde adam, oha ya. Oğlum canı falan da az normalde aslında. Şu Frank biraz işini yapsa var ya. Ben tek yemek istemiyorum artık. Bıktım lan bıktım. Neden tek yiyorum sürekli? Adam yemin ederim yaklaştırmıyor. Ya işkence çekiyorum şu an ya. Lan bitsin şu maç hemen hızlıca ya. Yapacak bir şey Maalesef ama maalesef yok. Cezamızı çekiyoruz. Hemen şöyle o cezalı çarka bir gidelim. İnşallah bir, be-, bir büyük kutu çıkar. Yine çok büyük bir ceza almak istemiyorum. Cezalar kısmına geldik. E, ortada bir tane şapkada <laughs> tavşan var. Sanki bana şey sihirbaz. E, her bir kutuda da kendine özel sesleri var. İnşallah mega kutu veya üç büyük kutu gelmez Allah'ım diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bir büyük kutuya razıyım da. Abi hayır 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 gitme gitme. Büyük kutuya gitme. Büyük kutuya gitme. Oh. Yine mega kutu ondan iyi. Abi bu da berbat ya. Ama vallahi. Neyse yapacak bir şey yok. Bir tane megamızı açalım hemen hızlı bir şekilde. İlk megamızı da şurada gördüğünüz gibi bir tane yanıp sönen mega. Oğlum ben bunları videoda biriktiriyordum, açacaktım ya. üç aylık belki de üç ay olmadı iki ay falan bekliyorum yani, kutu biriktiriyorum. Neyse yapacak bir şey yok abi. Açalım. En azından aksesuar yıldız gücü bir şeyler ver be. Oh bir yazıyor. Ne geliyor abi? Bir tane. Oo, oo, efsane işte bu oğlum. <laughs> Abi çok istiyordum ben bu aksesuarı. Vallahi markete düşer düşmez satın alacaktım ben bunu. Gerek kalmadı ama. <laughs> Bir koruyucu şey geldi. Neyse açtığıma çok sevindim. Bu benim için biraz sevindirici bir şey oldu. Cezanın yükünü hafifletti diye söyleyebilirim. Hemen şimdi karakterimizi çek, e, seçmek için kader çarkına gidelim bakalım. Çevir bakalım şöyle. UFO'cum bana ne getiriyorsun? Şöyle boss olduğunda sıkıntı çıkmayacak bir karakter istiyorum senden. Rica etsem lütfen. El Primo bir daha gelirse almayacağım dedim ve zaten gelmedi. Shelly'de kalsaydık be. Aslında bul değil, bul değil, bul değil. Hemen oyunuma geçiyorum abi. Allah'ım ne olursun. Ne olayım lan. As abo Nita. Lan duayı edemeden geldi ya. Nita geldi. Eyvah eyvah. Ayısıyla birlikte canımızı okuyacak. Neyse arka arkaya gelmeyin bari gençler. Bence şurada. Değilmiş. Herkes şu köşede pusuyor ya. Sinir oldum ha. Tamam abi, hasar vur, hasar vur, hasar vur. Şu ayısını çıkarana kadar vurabildiğimiz kadar vuralım. Ayısı geliyor, ayısı geliyor. Ayı, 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 ayı. Hangi yıldız gücü varmış adamda? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tamam. yüzde yetmişe düşürdük. Aslında iyi gidiyoruz. Vallahi Nita'ya göre çok iyi gidiyoruz. Hala bir ümidim var. Vallahi kaybetmek istemiyorum ya. Bu videoda sürekli ceza yiyeceğiz gibi ama inşallah öyle bir şey olmaz. Mega'yı açtık. Ee, bundan daha büyüğü şu anda üç büyük kutu var. Onu da açarsak zaten çok şanssız bir insan olduğumu inanacağım yani. Vur abi, vur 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 vur. Tamam hemen ayısını öldürdük. yüzde yirmi. Giriyorum öne, giriyorum öne.
Hadi lan vurun lan. Ne olursunuz vurun. Gitti abi. Vallahi gitti. yüzde beş. yüzde üç. Lan yapın bir şey, vurun. <laughs> Eksi gitti abi, gitti. Vallahi gitti. Abi neden ya? Neden ya? Oğlum kader çarkı berbat ya. Vallahi şanssızlığıma denk geliyor sürekli. Neyse cezamızı çekmeye gidelim artık, yapacak bir şey yok. Çevir bakalım. Allah'ım ne olursun bir büyük kutu gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Hadi. <gasps> Hayır. <laughs> Vuruldum, kalbimden vuruldum. Headshot yedim. Gittim abi. üç büyük... Lan üç büyük kutu nedir? üç büyük kutu. Ben o üç büyük kutu için bin beş yüz jeton topladım ya. bin beş yüz jetonu harcayacağız şimdi. Ya yok artık ya. Oğlum açıyorum hadi neyse. Ben bu videonun başında sizden like istemedim. Oğlum böyle bir videoya like istenmez mi ya? Vallahi ya. Neyse siz cezalı videoların böyle devam etmesini istiyorsanız artı yetmiş beş like bekliyorum sizlerden dostlar. Zaten dememe gerek yok, atmışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle konseptli bir videoya like yakışır diyorum. Hem de üstün üstlük benim sınavlarım var anasını satayım. Şu an sınavlarımdan ya uykumdan fedakarlık ediyorum. Ben her gün video atmaya devam ediyorsam bu hafta eğer, ya da başka şeylerden fedakarlık ediyorumdur. Çünkü normalde sınavların teşkalesiyle video çek- çekmemeyi düşünüyordum ama yine de bir şey yetiştirmeye çalışıyorum. İnşallah bunu görür siz de bir like atarsınız diyorum. üç tane büyük kutumuzu açalım. Şu bir ve bir yazıyor. Oğlum amberim falan yok ha benim. Bir amber çıksa. Ah be. Aha neyse tamam. En azından ne geldi? Kum fırtınası takım arkadaşlarına saniyede iki yüz elli puan iyileştirir diyor. Bence senin, Sandy'nin en iyi yıldız gücü bu. Benim gözümde. Bu geldi güzel. Bir tane daha açalım. Bu sefer bir şey gelmedi. Canı sağ olsun baba. Canı sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Son büyük kutumuzu açıyoruz ve buradan da tırt bir şey çıkmıyor. Hemen sizlerle birlikte son bir kez daha kader çarkına gidelim. İnşallah bu kez boss olurum diyorum. Yeşil uzaylı U F O. Senden bir tane Shelly istiyorum abi. Shelly ile gidip milletin kafasına ultiyi basmak istiyorum. Lütfen bu zevki tüm izleyicilerim ve bana lütfet. Hadi bakayım. Ne geliyorsun? Oğlum Penny gelirse almayacağım. Değiştireceğim bir daha. Aynı karakteri tekrardan oynamanın bir alemi yok. O yüzden tekrar çeviriyorum. Bak bir şans daha verdim sana. Hadi bakayım. Pis uzaylı. Ver lan bir şey. elli birinci bölgeden gelmiş. Sen de mi lan? Poco mu? Poco da olur. Abi boss olsam mükemmel olur ya. Allah'ım ne olursun boss versin bana. Ne olursun boss versin. Oyunumuza geçiyoruz. Ne olur boss ver. Ne olur boss ver. Ne olur boss ver. Allah belanı vermeye senin. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Neden bana hiçbir boss vermiyorsun? Neden? Bazı adamı tutarsın on kere boss yaparsın bir oyunda. Beni de tutar. Bir kez bile boss vermez. Aa sattı lan maçı.
Maçı sattı, maçı sattı, maçı sattı. <laughs> Tamam. Bence Shelly kazanabilirdi eğer maçı satmasaydı şu anda bize. Öldürün, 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 öldürün. Ve yat aşağı. İşte bu. otuz saniyede boss'u tokatladık. Ee, çok güzel bir şekilde. Neyse ki bunda ceza yemedim. Vallahi be. Neyse, hiç sıkıntı yok abi. Açtığım cezalarda da aslına bakarsanız iki tane item çıkardım. Birisi çok iyi zaten. Crow'un o aksesuarı mükemmel bir şey. Artık Crow'la yedi yüz elli kupaya kadar kasabiliriz artık inşallah diyorum. yirmi beş rank gelebilir. Onun dışında bir tane de Sandy'nin iki yüz elli can iyileştirme yıldız gücü geldi. O da mükemmel. Bu videoya artık like atmadıysan da ayıp ediyorsun. Beni kaybediyorsun be. Hani emek var, ne bileyim, e, boş bir şekilde sadece büyük oyunda oynayıp da videosunu çekebilirdim. Ama ben tuttum bunu cezalıya çevirdim. Hani ceza değil diyenlere de buradan teessüf ederim. Ben kaç aydır bir video için emek veriyorum. O kutuları biriktiriyorum ve o kutuları erkenden açtım. Yani beş altı üç dört tane neyse artık cezamıza göre. Bu benim için büyük bir ceza bence. Her şey parayla değil oyunda. Emekle yaptığım bir şeyin de cezası olur. Neyse, bu kadar anlattığım yeterli diyorum. Sizleri seviyorum. Artık bir abone değilseniz de aboneni, aboneliğinizi alırım. Bildirimleri açmadıysanız da abone olup da bildirimleri açmayan bir sürü insan var. Videolarımdan ilk haberdar siz olmak için bildirimleri açın lütfen diyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.